Yani bizde bir cevher var, bir araz var buraya geldiğimiz zaman.
Araz.
Derdimiz eğer arazla uğraşmak olursa o zaman arıza çıkartacağız. <laughs> Cevherle uğraşmak olursa cevher çıkartacağız.
Tercih senin.
Aslında tercih senin. Tasavvufun bize kattığı en önemli şey insanlara yanlış demeden evvel, yani sen hatalısın, sen kötüsün, sen şöylesin demeden evvel onların açısından da, onların gözüyle de şeye bakabilmek, o resme bakabilmek.
Bakabilmek.
Çocuklara Allah'la ilgili soru soruyor. Çocuklardan bir tanesi diyor ki ben diyor anneannemin Allah'ını çok seviyorum ama babaannemin Allah'ını hiç sevmiyorum. Senin vatana bakışınla Mehmet'in bakışı arasında bir fark olabilir. Sen bu farkı kaldırırsın veya kaldıramazsın. Bu şekilde bir bakış olabilir ve bütün şeyler, öfkeler, bütün nefretler hep bundan çıkıyor. Senin Allah'ın benim Allah'ım. Senin memleket anlayışın benim memleket anlayışım.
Yahu aşk var önünde ya. Bırak hani bunu en iyi şekilde paylaş, öğret, kendinle şey yap, barış. Kendimizle de barışık değiliz aslında.
Davacı diyor işte şöyle şöyle. Haklısın. Davalı diyor böyle böyle. Sen de haklısın. Ama sonra tabii karısı geliyor, en önemli. O zaten bir erkeğin kesin olarak yapması gereken şey karısına sen de haklısın karıcığım demesi.
Kendi kabımızı dolduruyoruz. Ama biz sürekli insanların kabını doldurmakla <laughs> meşgulüz.
Bence en önemli problem bu.
Sevgili dostlar, Sufi Yolu'na hoş geldiniz. Bugünkü yolculuğumuzda bize sevgili Kerim Güç, canım arkadaşım <laughs> eşlik edecek. Valla ilk kez bu kadar samimi bir dostumla program yapıyorum. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. <laughs>
Yani daha ne olsun? Yani seninle beraber program yapmak kadar güzel bir şey olamaz.
Ya ay çok teşekkür ederim.
Ama benim tarafımdan tabii.
Benim için de öyle. Biz seninle bir Instagram yayını yapmıştık. Onun dışında da hep sohbet ediyoruz tabii ki özel hayatımızda görüşüyoruz.
Evet. Ama hiç böyle bir şey yapmadık.
İlk kez benim için de değişik bir tecrübe olacak.
Hadi bakalım.
Sevgili dostlar, diğer konukları tabii ki tanıyorlar. Çoğunu da ben de tanıyorum. Ahbaplığım, dostluğum var ama hani Kerim gerçekten ailece görüştüm. Eşini de çok sevdiğim, Gamze'mi de hep gönlümde tutuyorum biliyorsun ona olan hislerimi.
Canım benim. Biliyorum.
Aynı zamanda anneciğine olan da bilen biliyor ama yine hatırlatalım.
Eyvallah.
Anneniz kimdir efendim?
Efendim bu Kerim Güç'ün laneti demeyeyim, güzelliği. Sevgili annem Kerim Güç deyince Cemal Nur Sargut'un oğlu.
Gamze'nin kocası, şimdi Messi'nin de babası olarak bir ufak şeyimiz var.
Kocası. <laughs> Evet, ufacık bir.
Tanınıyorum. Sevgili Cemal Nur Sargut'un çok selamları var hepinize.
Aleykümselam.
İnşallah.
Neden annenden bahsettim? Çünkü bu bir Sufi Yolu programında biz konuklarımızın manevi yolculuğunu aslında eşlik ediyoruz bir nevi. Onlara tanıklık ediyoruz.
Ne oldu?
Dolayısıyla sen de bu yolun içine doğdun aslında.
Evet.
Değil mi?
Yani <clears throat> şanslı insanlardanım diyeyim.
Evet.
Elimde, kolumda beni çekip çekiştiren, yolun içine sokan bir hikayeyle başlayayım. Şöyle yani aklıma gelen bu konuda bir hikaye var. Peygamber Efendimiz Bedir Savaşı'nda bir savaşın sonunda amcası müşrik o zamanlar ve amcasının bir taraftan bir tarafa çekiştirilmesi durumu var. Yani işte onu şey olarak ne denir? Yakalamışlar, esir olarak götürüyorlar. O sırada da Peygamber Efendimiz suratında bir tebessüm oluyor. Amcası diyor ki sen diyor kendini merhamet peygamberi olarak ilan ediyorsun ama benim buradan buraya götürülmeme karşı gülümsüyorsun. Peygamber Efendimiz gülümsemeye devam ediyor. Diyor ki amcacığım diyor ben sizi cehennemden cennete doğru çekiştiriyorum. Ama siz benim şey yaptığımı düşünüyorsunuz. Benim hakkımda kötü düşündüğümüz veya acımasız olduğumu düşünüyorsunuz. Annem, tabii benzetme biraz şey oldu, aşırı oldu ama beni işte Amerika diyarlarından, o materyal hayattan çekiştire çekiştire bu tarafa doğru getirdiği için dediğin gibi çok önemli bir rehberlik yaptı bana hayatım boyunca. Ve o rehberden ben uzun süre kaçmaya çalıştım. Ya aman gelmem, gelmem, gelmem.
Bu arada Amerika'da eğitim gördün, onu da hatırlatalım.
Evet. Evet, ben master sürecinde işte üniversiteyi bitir bitirmez Amerika'ya gittim ve 15 senelik bir sürecim var orada. Ve orada işte Batı eğitimiyle aslında bir parça yetiştirildim. Ve aileden gelen bir Doğu eğitimi vardı. İkisi bir parça mix haline geldi. Aradan ben çıktım.
İyi, iyi ki böyle olmuş aslında.
Yani vallahi bilmiyorum. Ay bir de anneme sor onu.
Çünkü ay o annelerin gerçekten hakkı ödenmez yani.
<laughs> Hakkı ödenmez. Evet.
Neden bu Amerika bahsine de girmek istedim? Çünkü sana ilk sorum şu olacak. Dünyayı da sırf Amerika değil, dünyayı da gezen, konferanslar veren bir insansın ve dünyada da İslam algısını ve anlayışını çok iyi bize anlatabilecek ve aktarabilecek insanlardan birisin.
Evet, estağfurullah. Estağfurullah.
Bu o taraftan da biraz bakarsak, mesela orada da çok Müslüman olan insanlar var.
Hı hı, hı.
Onları da biliyoruz, zaman zaman görüyoruz.
Evet.
Nasıl bir algı var ve nasıl bir maneviyat var Yurt dışında?
Evet. Şimdi aslında çok çeşitli bölgelerde yaşadım ben. Hepsinin farklı farklı bir bakışı var Müslümanlığa. Amerika'da yaşadığım dönem tabii benim şansıma işte bu Eylül olaylarıyla karşı karşıya kaldık.
11 Eylül.
11 Eylül olaylarıyla. Ve o dönem içerisinde İslamofobiyanın yavaş yavaş başladığı bir dönem kendini göstermişti. Ben her ne kadar Washington bölgesinde, daha metropolit bir bölgede yaşadığım için çok farklı kültürlerden olan insanlarla karşılaştım. O bölgede çok büyük bir problem yoktu ama Amerika genelinde, özellikle İç Amerika'da yavaş yavaş İslamofobiyanın arttığı bir dönem başladı. Sevgili annem o dönem içerisinde Amerika'da North Carolina Üniversitesi'nde bir kürsü kurdu. Tasavvuf Enstitüsü üzerinden bir kürsü kurdu. Ve o kürsünün temel amacı İslamofobiya ile mücadele etmekti. Çok önemli işte Carl Ernst gibi, Omid Safi gibi çok önemli akademisyenler bize o konuda çok yardımcı oldular. Ve hakikaten bana göre Amerika'daki o milliyetleşme başlangıcı ve yavaş yavaş işte dinlere karşı olan hoşgörüsüzlük bu merkezler sayesinde yavaş yavaş düzelmeye başladı. Çünkü hemen ne yapıldı? İşte Hazreti Mevlana'nın evrensellik kuralları anlatıldı. İslam ve Hazreti Mevlana'nın kapsayıcı düşünce sistemi. Hazreti Mevlana'nın hayatına baktığın zaman hatırlıyorsun. Vefatında Yahudiler diyorlar ki o bizim cenazemiz. İşte Hristiyanlar bizim cenazemiz, Müslümanlar bizim cenazemiz diyor. Öyle bir bakış açısında anlatıldığı zaman İslam'ın selamet ve barış dini olduğu anlatıldığı zaman bu mutasavvıflar üzerinden o zaman alıcısı çok oluyor Batı'nın da. Diğer taraftan Doğu'da da biz tam ters bölgede Çin'de ve Japonya'da da iki tane enstitü kurduk. Daha doğrusu merkez kurduk. Çin zaten hemen hemen dinle hiç alakası olmayan bir alan. Orada enteresan bir şeyimiz oldu. Onların da arkasında çok kadim medeniyetler var. İşte Taoizm gibi kadim medeniyetlerin bize bakışları, yani tasavvufla karşılaştıkları zaman aa evet biz de kendimizde şunlardan bulduk dedikleri noktalara temas ettik. Ama Japonya'daki bize çok benziyor. Japonya özellikle o bölgedeki Şintoizm ve tasavvuf karşılaştırıldığı zaman çok benzerlikler görüldü. Annem hep şunu yapmaya çalışıyor oralarda. Bir tohum atalım ki acaba oradan da Müslümanlık yavaş yavaş filizlenebilir mi?
Bir filizlenir mi?
Hindistan'da bulundum. Hindistan'da konferanslarda bulundum. Fas'ta konferanslarda bulundum. Bunların hepsinde çok farklı kültürlerde olan insanların İslam'a bakışıyla karşı karşıya kaldım. İşte mesela Hindistan'da da Sihler var veya işte ne bileyim Hindular var. Fakat beraber yaşamalarının getirmiş olduğu şey de o Amerika'daki gibi İslamofobya gibi bir şeyle karşı karşıya kalmadım. Şimdi yavaş yavaş Hindistan'da bir parça milliyetçi akımlar oluşmaya başladığı zaman Müslümanlığa karşı bir düşmanlık olduğunu görüyorum. Ama bunun yanında en büyük problem bence Avrupa'da. Yani ana şeyimiz, çünkü ben geçen sefer Brüksel'deydim geçen haftalarda. Orada çok ciddi bir milliyetçilik sorunu ile karşı karşıyayız. Ve bence hepimizin artık bir olup İslamofobiyaya karşı bir parça mücadelemizi göstermek, ama mücadele derken biz hep tasavvuf yönünden bakıyoruz mücadele.
Tabii.
Yani savaşla, hırsla değil, kalemle, halinle en önemlisi.
Ve halinle. Hep yani hal ehli olmak hep söylüyorum ben. En önemlisi aslında sanki ha.
Ki %100 yani mesela şimdi Hayat Nur Hoca'yı görüyoruz. Sen onunla beraber çokça program yapıyorsun. Onun hal ehili ve hem Avrupa'ya gidiyor, Fransa'ya gidiyor, Belçika'ya gidiyor. Bunlar çok annem olsun, Hayat Nur Hanım olsun, Esin Çelebi olsun, hem kadın olmaları itibarıyla hem de İslam'ı çok güzel temsil ettiklerini ben şahsen düşünüyorum.
Aynen.
Belki bu konularda tabii ki objektif olamayacağım. Hepsi annem sayılır.
<laughs> Evet, üçü de annen.
Üçü de annem sayılır. Ama bence o kibarlıkları, o rahim özellikleri, o dişil özelliklerinin yanında kalplerinin o güzelliği ve hal olarak bunu göstermeleri ve tabii en önemlisi bilgileri. Çok çok derin bilgiye sahipler ve bunları Avrupa görebiliyor. Ve bence bu bölgelere onların daha çok gidip daha fazla kendilerini göstermeleri gerekiyor diye düşünüyorum.
Bir soruda tasavvufla İslam'ı ayıranlar da var, iç içe katanlar da var.
Evet. Katanlar da var.
Bu konuyu biz nasıl değerlendirmeliyiz?
Şimdi şöyle, tasavvufla İslam birbirine ayırmak mümkün değil. Tasavvufla mistisizmi birbirinden ayırmak gerekiyor. Bizim yani İslam'la alakalandırılamayacak olan şey mistisizm. Alakalandırmak derken yani benzerlikleri var, ayrılıkları var ayrı ama o ayrı bir noktada durmalı. Ama tasavvuf İslam'dan ayrıştırılamaz. Tasavvufu anlatırken hep şunu söylüyorlar. Diyorlar ki Hazreti Peygamber'in Cebrail'le bir karşılaşması sonucunda 3 tane soru soruldu. Cebrail kendisine 3 tane soru soruyor. Birinci soru İslam nedir? İkinci soru iman nedir? Üçüncü soru da ihsan nedir? İlk sorunun cevabı işte Peygamber Efendimiz anlatıyor. İslam'ın şartlarından bahsediyor. 5 şartı anlatıyor. Akabinde ikinci soruda imanla ilgili bu sefer sorulduğu zaman o sefer işte inançla ilgili konuları anlatıyor. En son soru ihsan nedir? İşte bu sorunun cevabı tasavvufu doğuruyor.
Sorunun cevabı Hz. Muhammed tarafından siz Allah'ı göremezsiniz ama Allah sizi her an görüyormuşçasına yaşayabilirsiniz. Kulluk edebilirsiniz. İşte tasavvufun temel olarak tanımı bu bizim anladığımız. İhsan, ihsan bilgisi, Allah her zaman seni görüyormuşçasına kulluk edeceksin. Hristiyanlıkta da yapılabilir, Musevilikte herhangi bir dinde de yapılabilir bu ama tasavvuf dediğimiz zaman bunun muhakkak ve muhakkak İslam'la ilişkilendirilmesi gerekiyor. Çünkü kurulan sistem o ana tabanda İslam'a, arkasından imana ve en son ihsana dayandığı için onu alttan çekebilme imkanın yok. Yani İslam bunun altından çekersen çökecek bir mantalite. Bu açıdan baktığın zaman da kesinlikle birbirleriyle eşit ayırmak mümkün değil. En önemlisi Peygamberimize sorulduğu zaman din nedir denildiği zaman Peygamber Efendimiz bir tarafa dönüyor güzel ahlaktır, bir tarafa dönüyor güzel ahlaktır, bir tarafa dönüyor güzel ahlaktır. Buradan çok net bir tanım çıkıyor. Din, yani İslam dini eşittir güzel ahlaktır. Tasavvufun yapmaya çalıştığı şey, fıkıhtan biz çok fazla anlamayız. Yani fıkıhla kastımız Kur'an-ı Kerim'in bir konuyla ilgili vermiş olduğu hükümler. Hukuki hükümler. Kelamla da çok fazla bilgimiz yok. Kelam da o bahsetmiş olduğum imanla alakalı konu. Bizim genelde yoğunlaştığımız alan tasavvuf. Yani ihsanla ilgili alan. Ama dediğim gibi bunları birbirlerinden ayırmak mümkün değil. Herkesin kendine ait hissettiği bir nokta var. Ama mutasavvıf muhakkak Müslüman olmak durumunda ve Müslümanlığın kurallarını devam ettirmek durumunda. Ha bu demek değildir ki başka dinlerin batini inançları, ezoterik inançları da karşılaştırılmasın tasavvufla. Çok rahat karşılaştırılabilir. Ama bence şu yanlış. Mesela tasavvuf başka bir dinin ezoterizminden alındı. Mesela böyle yaklaşımlar var. Mesela Kabala Yahudi mistisizmidir. Yahudi batini düşüncesidir. Bazen diyorlar ki tasavvuf Kabala'dan alınmış. Hiçbir alakası yok. Alakası şu şekilde söylenir. İkisi de aynı kökten besleniyor. Ancak en fazla yapılabilecek benzetme bu şekilde olabilir.
Yani en çok aslında alınan eleştirilerden bir tanesine cevap vermiş oldun. Yani tasavvuf zaten İslam'dan ayrıştırılamaz. Zaten özü aslında.
Kesinlikle ve
Sadece bir, ben de şöyle değerlendiriyorum. Hali farklı anlatmak.
%100 doğru. Yani
Yani işte mesela ne bileyim şu nasıl yapılmış? Mesela şu cam, kuş. Şimdi bunu Kerim başka anlatır.
aynen.
Anladın mı? Ayşe başka anlatır.
Aynen.
Halbuki özü budur.
Evet.
Kuş, camdan yapılmış bir kuş nasıl?
Evet. Evet.
Yani sen bir hikayeyle anlatırsın bunu.
Aynen.
Kimisi daha bilgi noktasından, daha böyle kitabi bir yerden anlatır. Kimisi de resmini çizerek anlatır.
%100.
Aslında bir nevi.
Aynen. Ya bu bir metotsal bakış. Mesela en basit örneğinden, şimdi verdiğin örnek üzerinden gideyim. Kur'an indi. Birinci ayet olarak oku, o seni bir alaktan yarattı. Hemen başta. Birinci dakika dakika bir gol bir. Cebrail geldi, bunu verdi. Peygamber Efendimiz aldı bunu. Şimdi bunu çeşitli ilim dalları çeşitli şekillerde açıklayabilir. Mesela biyoloji açısından baktığın zaman alak bir ceninin rahme yapışması demek. Uhu demek alak. Gulu demek işte uhu demek. Bu bir biyolojik bakış açısıdır. Fıkıh bunu şey olarak açıklayabilir. İşte insanın doğumundaki o önemli olan işte kan pıhtısı dediğimiz nokta. Genellikle Türkçe'ye kan pıhtısı olarak çevrilmiş nedense. Ama alak kelimesinin asıl manasına, asıl derken tabii tasavvufi açıdan baktığın zaman tasavvuf buna metafiziksel bakıyor ve diyor ki alak kelimesi eşittir alaka. Alaka eşittir aşk. Aşk eşittir sevgi. Yani diyor ki o açıdan tasavvuf buna şu açıdan bakar. Allah sizi sevgiden yarattı. Bu da doğru. Allah sizi kan pıhtısından yarattı. Bu da doğru. Allah sizi geni, işte cenini şeye bağlayan uhudan yarattı. Hepsi doğru. Biyoloji açısından doğru, fıkıh açısından doğru, tasavvuf açısından doğru. Kimseye diyemezsin ki bu seninki yanlış, seninki doğru. Hepsinin farklı bir bakışı var.
Evet. Aslında en büyük sorunlarımızdan bir tanesi de bu.
Kesinlikle.
Yani sürekli birbirimizle didişiyoruz.
%100.
Halbuki hepimiz Allah yolunda ilerlemeye gayret eden, hani ona kendimizi sevdirmeye çalışan, hani ondan razıyız, o da bizden razı olsun cümlesiyle hareket eden insanlarız ama benim de en çok hani şaşırdığım, kırıldığım demeyeyim ama bu konuda biraz kırılıyorum hala.
Aynı şeyi söylüyoruz. Ha? Razı.
Şahsi şeylerimi biraz aşabilsem de. Ya çünkü çok değerli, elimizde çok değerli bir şey var. Yaratıcı vermiş bunu. Sürekli didişiyoruz. Ülkeler didişiyor, partiler didişiyor, insanlar didişiyor. Yahu aşk var önünde ya. Bırak hani bunu en iyi şekilde paylaş, öğret, kendinle şey yap, barış. Kendimizle de barışık değiliz aslında. Buralardan da bir dolu şey kaynaklanıyor gibi geliyor bana. Ne dersin?
Çok doğru. Mesela annemin bir anlattığı bir hikaye var. Diyor ki işte çocuklara Allah'la ilgili soru soruyor. Çocuklardan bir tanesi diyor ki ben diyor anneannemin Allah'ını çok seviyorum ama babaannemin Allah'ını hiç sevmiyorum diyor.
Şimdi bu çok net bir açıklama. Yani çocuktan al cevabı diyorsun. Hakikaten çocuktan al cevabı. Ve baktığın zaman demek ki herkesin Allah anlayışı, herkesin yaratıcı anlayışı birbirinden farklı.
Ya.
Ama ben başka bir insanın farklı anlayışı yüzünden Allah'ı sevmemezlik veya haşa sevmezlik yapamam diye düşünüyorum. Aynı şey mesela memleketteki siyasi durumla ilgili. Şimdi memlekette şöyle çok enteresan bir şey var. Bizim memleket istatistiki olarak en çok vatan haini barındıran memleket olarak görülüyor. Çünkü herkese sorsan şu vatan haini, bu vatan haini. Şimdi matematik bilimine karşı bir şey bu. Olamaz. Böyle bir şey olamaz. Ne olabilir? Senin vatana bakışınla Mehmet'in bakışı arasında bir fark olabilir. Sen bu farkı kaldırırsın veya kaldıramazsın. Bu şekilde bir bakış olabilir. Ve bütün şeyler, öfkeler, bütün nefretler hep bundan çıkıyor. Senin Allah'ın benim Allah'ım. Senin memleket anlayışın benim memleket anlayışım. Tasavvufun temel olarak baktığı diyor ki arkadaşlar sen de haklısın, sen de haklısın. İşte Nasrettin Hoca en büyük mutasavvıflardan bir tanesi. Ben hep onu söylerim. En önemli mutasavvıflardan bir tanesi. Hani o hikayesinde davacı, davalı, kadı, kendisi kadı. Davacı diyor işte şöyle şöyle. Haklısın. Davalı diyor böyle böyle. Sen de haklısın. Ama sonra tabii karısı geliyor en önemli. O zaten bir erkeğin kesin olarak yapması gereken şey karısına sen de haklısın karıcığım demesi. Ve bütün bunların içerisinde de büyük resimden olaya bakabilmesi. Tasavvufun bize kattığı en önemli şey insanlara yanlış demeden evvel, yani sen hatalısın, sen kötüsün, sen şöylesin demeden evvel onların açısından da, onların gözüyle de şeye bakabilmek, o resme bakabilmek diye algılıyorum.
Bakabilmek. Evet, aslında keşke yapabilsek, keşke de dememek gerekiyor.
Ne? Evet.
Herkes kendi işte meşrebince, kendi fıtratınca bir şeyler öğreniyor bu hayatta aslında.
Çok, çok doğru.
Kendi kabımızı dolduruyoruz. Ama biz sürekli insanların kabını doldurmakla <laughs> meşgulüz.
Bence en önemli problem bu. Biri Peygamber Efendimizin bir hadisini yanlış yorumlamış. Bana göre haşa. Yani şey yapmak istemiyorum. Kim yanlış dedi. Din nasihattır diye bir hadis var. Din nasihattır kelimesi Türkçe'ye uygulandığı zaman şöyle anlaşılıyor. Din başka birine öğüt vermektir. Fakat nasuh kelimesi, yani nasuh tövbesi vardır. Samimiyet barındırıyor. Nasuh samimiyet diyor. Aslında şunu değiştirsek, desek ki din öğüttür yerine din samimiyettir desen bütün paradigma zaten otomatikman oluşturacak. Yani en baştan oluşacak. Fakat biz de işte onun dediğin gibi onun kabını doldurayım, bunun kabını doldurayım. Şimdi çok güzel bir laf ettin. Meşreple ilgili bir problemden bahsediyoruz. Meşrebin Arapça karşılığını biliyor musun ne demek? Bak bu enteresan. Yani etimolojiye çok sevdiğim için giriyorum bu konulara. Meşrep Şarap, şurup, meşrubat ve maşrapa aynı kökenden geliyor. Hepsi aynı şeyi ifade ediyor. Meşreple maşrapa aynı mantığa geliyor. Maşrapa biraz evvel bahsettiğim kap.
Kap.
Kap. Fakat meşrubat kabın içindeki su.
Hı hı.
Şimdi sen eğer meşrebinle uğraşırsan bütün hayatın boyunca kabın içindeki su, yani meşrubatın hiçbir şekilde ortaya çıkmayacak. Senin de başkasının meşrebiyle uğraşmaya vaktin yok. Çünkü senin asıl amacın senin kendi maşrapandaki meşrubatın.
Batın
Bundan dolayı dönüp biz kendimize bakıp da biz nasıl değişebiliriz, biz nasıl düzeltebiliriz kendimizi demediğimiz sürece bu işin pek kolay bir yolu yok diye düşünüyorum.
yok gibi duruyor.
Duruyor, evet.
Ama umut var tabii ki.
%100, %100. Tabii tabii her zaman.
Evet, umut var.
Yani umut olmaz.
Ya her şey aslında olması gerektiği gibi de. Yani bak bir taraftan hani üst tarafa çıkabildiğin zaman, hani biraz daha üst boyuttan bakabildiğin zaman zaten o kadar küçüğüz ki.
Zaman, ha.
Hep şey örneğini veririm ben. Arafat Dağı'nda hacıların bir fotoğrafı vardır.
Hmm. Evet.
Hac döneminde.
Çok küçük. Değil mi?
Bul bakalım kendini, neredesin?
Kendine.
Yani ama bir bu tarafı var, bir de bul kendini, neredesin? Yani o iki tarafın dengesini kurabilirsek bence galiba biraz hani emeklemeye başlayacağız bu yolda <laughs> diye düşünüyorum.
Doğru. Evet. Kesinlikle işte burada da nefs ve ruh arasındaki farklılık, işte o meşrubatla maşrapa arasındaki farklılık ortaya çıkıyor. Mutasavvıflar buna şu ismi koymuşlar. Maşrapa dediğimiz kısma ona işte ego veya nefs dediğimiz nokta, ona araz demişler. Kelime olarak araz kelimesini kullanıyorlar. Araz kelimesi ölümlü demek, arızi demek, arıza çıkartabilen demek. Diğer kısma da cevher ismini koymuşlar.
Hı hı.
Yani bizde bir cevher var, bir araz var buraya geldiğimiz zaman.
Araz.
Derdimiz eğer arazla uğraşmak olursa o zaman arıza çıkartacağız. <laughs> Cevherle uğraşmak olursa cevher çıkartacağız.
Tercih senin.
Aslında tercih senin.